هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا.
Bizler topluluğumuzun adını İdeal Gençlik koyduk. Neden İdeal Gençlik? Malumunuz olduğu üzere günümüz gençliğine baktığımızda gençlerimizin inancından, kültüründen, ahlak ve maneviyatından bilinçli bir şekilde uzaklaştırıldığını görmekteyiz. Günübirlik yaşayıp yarını düşünmeyen, şehvet, arzu ve tutkularının esiri olma yolunda giden bir gençlikle karşı karşıyayız. Öyle bir gençlik ki içinde yaşadığı toplumdan uzak, toplumuna faydası olmayan, bilakis zararlı hale gelmiş bir gençlik. İşte bizler ideal gençlik olarak hedefimiz, geleceğimiz olan gençlerimizi özüne döndürerek inancıyla, kültürüyle barışık, dinine, toplumuna faydalı, birikimli, eğitimli ideal bir gençlik oluşturmaktır.
Alnımı secdeye koydum ağladım. Bu aciz canımı Hakka adadım. Dünya faniymiş er geç anladım. Islandı seccadem gözyaşlarımla.
İdealizmi, ideali biz himmet olarak anlayabiliriz. Az sonra o himmet nedir? Ona inşallah değineceğim. Yalnız şu Facebook'a, evvel bir Facebook'la başlayalım. Şimdi bugün gençliğe baktığımız zaman şöyle birkaç pencereden, birkaç bakış açısıyla değerlendirmek mümkün. Mesela eğlence diye bir şeyimiz var. Gençlik olarak eğlence aldığımız, eğlence kültürümüz veya alışkanlığımız bir hayli fazla. Bununla birlikte Facebook hayatımızın neredeyse artık küçük yaşlardan itibaren büyük bir kısmını teşkil ediyor. Ki şu anda çıkan işte gelişen teknoloji de bunu özendiriyor. Facebook gençliği, eğlence gençliği, maaş gençliği diyorum ben. Yine kariyer gençliği. Bir de biraz açmak istediğim konu var. Bunlarla beraber davet gençliği. En iyi usta orada ideal gençtir. Veya hani siz bir askere sorarsanız veya askerlik kurumundaki gence sorarsanız, sosyal medya, yani Facebook'uyla, Twitter'ıyla veya vesaire, sosyal medya bugün yol kenarları hükmündedir. Yol kenarları. Evet, madem ki buraları bırakamıyoruz, madem ki bize zevkli geliyor ve gelişen teknoloji bize bunu özendiriyor, Bunu bırakamayacağımıza göre o dört hususa herhalde dikkat etmemiz gerekir. Yani bu Facebook'u kullanırken harama, işte gözümüz ve vesaire harama bulaşmamaya çalışmak. İkincisi bu Facebook'ta yani birisinin işte haksız bir yere paylaşım yapılıyorsa, bir iftira, bir gıybet vesaire, buna engel olmaya çalışmak veya yapmamak. Üçüncüsü hasbihal etmek. Yani oradaki bir arkadaşımızla, bir kardeşimizle hasbihal ötesine de geçmemek. Dördüncüsü de orayı, yani o sosyal alanı bir iyiliği yayma veya kötülüğü men etme fırsatı olarak görmek.
Sen onu Allah korkusundan başını eğmiş, çatlamış görürdün. Biz o misalleri düşünsünler diye insanlara veriyoruz. Varlıklara şekil veren Allah'tır. En güzel isimler O'nundur. Göklerde ve yerde olanlar O'nundur. O öyle üstündür, öyle hikmet sahibidir. Bağışlayandır. O öyle Allah'tır ki ondan başka ilah yoktur. Mülkün sahibidir.
Xwendevan bülbülê me, bixwînin ilmê Kur'an, azad bikin gelê me. Xwendevanê xwendevan, xwendevanê doza me.